Evet, sizlerle yine güzel bir geometri sorusu çözeceğiz. A B C üçgeninde D C eşittir iki B D, D C B D'nin iki katıymış. A D C açısı altmış derece, A D C altmış, A C D yetmiş beş, A C D yetmiş beş olduğuna göre A B C açısı kaç derecedir? A açısını soruyor yani. altmış derece ve yetmiş beş derece özel açılar. Özel açılar varsa soru muhtemelen bir dikme çizerek çözülebilir. A noktasından D C kenarına bir dikme indirmeyi düşünebiliriz. A noktasından D C kenarına dikme indirdiğimizde otuz altmış doksan ve on beş yetmiş beş doksan üçgenleri oluşuyor. C noktasından A D kenarına bir dikme indirdiğimizde otuz altmış doksan üçgeni ve kırk beş kırk beş doksan özel üçgeni oluşuyor. kırk beş kırk beş doksan üçgeni on beş yetmiş beş doksan üçgenine göre daha basit olduğundan A noktasından dikme indirmek yerine C noktasından dikme indirmeyi tercih etmeliyiz. Öyleyse C noktasından A D kenarına bir dikme indirelim. İndirdiğimiz dikmenin A D kenarını kestiği noktaya E diyelim. E C D açısı otuz derece olur. A C E açısı ise kırk beş derece olur. D C eşittir iki B D verilmiş. O zaman B D'ye iki x diyelim. Burada kolayımıza gelen istediğimiz sayıyı verebiliriz. X, iki x, üç x gibi. Hangisi kolayımıza geliyorsa onu verebiliriz. B D yerine iki x yazdığımızda D C iki çarpı iki x'ten dört x olarak bulunuyor. O zaman D C'ye de dört x vermek zorundayız. iki x'i şekil üzerinde gösterelim. dört x'i de şekil üzerinde gösterelim. D C dört x olduğu için otuz altmış doksan üçgenini kullanırsak D E iki x olur. altmış derecenin karşısındaki kenar otuz derecenin karşısındaki kenarın kök üç katı olduğu için E C iki kök üç x olur. A E C üçgeni kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğu için A E eşittir E C'dir. Öyleyse A E de iki kök üç x olur. Burada A D kenarının uzunluğunu bulmuş olduk. A D eşittir iki x artı iki kök üç x. Şekil üzerinde gösterdik. A noktasından bir dikme indirelim. A noktasından indirdiğimiz dikmenin D C kenarını kestiği noktaya F diyelim. Bir otuz altmış doksan üçgeni oluştu. otuz derecenin karşısındaki kenar doksan derecenin karşısındaki kenarın yarısıdır. doksan derecenin karşısındaki kenar iki x artı iki kök üç x olduğu için otuz derecenin karşısındaki D F kenarı bunun yarısı olur. Yani x artı kök üç x olur. iki x artı iki kök üç x'in yarısı x artı kök üç x'tir. Buradan A F kenarını da hesaplayabiliriz. altmış derecenin karşısındaki kenar otuz derecenin karşısındaki kenarın kök üç katıdır. Öyleyse A F uzunluğu kök üç çarpı x artı kök üç x'tir. Çünkü D F kenarı x artı kök üç x'ti. Buradan kök üçü dağıtırsak A F eşittir kök üç x artı üç x olarak bulunur. Kök üç çarpı x kök üç x yapar. Kök üç çarpı kök üç x üç x yapar. Kök üç x artı üç x'i burada gösterelim ve B F kenarına odaklanalım. B F kenarı iki parçadan oluşuyor. Birinci parça iki x, ikinci parça x artı kök üç x. Öyleyse B F kenarının tamamı iki x artı x artı kök üç x yapar. Bu da üç x artı kök üç x'tir. E, A F kenarı da üç x artı kök üç x'ti. Bu durumda A F ile B F birbirine eşit olarak bulunmuş olur. A F B F'ye eşitse A B F üçgeni de ikizkenar dik üçgendir. Öyleyse A açısı kırk beş derece olmak zorundadır. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Hoşça kalın.